Merhaba dostlarım, Genç Müharib sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda e, bekçilik sonuçlarıyla alakalı e, neden sonuçlar açıklanmadı, e, burada herhangi bir gelişme var mı, son gelişmeler neler, bunları bu videoda sizlerle birlikte paylaşacağım değerli dostlar. Buradan videoya geçmeden önce lütfen emeğe saygı, aynı zamanda süreci takip etmek adına videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyor, diyorum değerli dostlarım ve buradan videoya geçiyorum. Şimdi E, biliyorsunuz üç bin iki yüz elli bekçi alımı yapılmıştı. Bu alımın e, yazılı sınavları yapıldı değerli dostlar. E, yine spor dediğimiz parkur, aynı zamanda sözlü mülakatlar yapıldı. Ancak e, burada önemli e, gelişme olan sözlü mülakat sonuçları açıklanmadı değerli dostlar. Burada bir sözlü mülakat sonuçlarıyla ilgili açıklama olmamıştı. Ve adaylar tarafından da e, hem bana e, hem de sosyal medya üzerinden birden fazla soru e, sorulmuştu. Bana da çok soru geldi. Hatta e, Twitter'da da bu olay gündem oldu. İşte bekçi adayları sonuç bekliyor diye. E, burada e, Twitter'da da gündem olmuştu bu konu değerli dostlarım. Ben de her zaman e, bu konuya e, nasıl söyleyeyim destek vermeye çalıştım elimden geldiğince. Değerli dostlarım, bunu da buradan sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi yeni yılda yapılacak olan bekçi alımları e, gündemde, onu söyleyeyim. Hatta jandarmanın da biliyorsunuz bekçi alımı ile ilgili e, çalışmaları vardı. Kanun teklifi meclisten geçmişti. Şimdi değerli dostlar, yeni yılda yapılacak bekçi alımlarının e, olması ve aynı zamanda e, değerli dostlar bu e, üç bin iki yüz elli bekçi alımının değerli dostlarım iki bin yirmi iki yılı için planlanmış olması, yani bu yıl içerisinde gerçekleşmiş olması gerekiyordu. Yani en azından alımların sonuçlanmış, en azından kayıt kabul aşamasının kadar gelinmesi gerekiyordu. Yani bundan dolayı büyük ihtimalle bu ay içerisinde bir açıklama ne yapabilir? Gelebilir. Buna hazırlıklı olun derim. Çünkü alım bu yıl için planlandığı için değerli dostlar. İşte üç bin iki yüz elli bekçi alımını yine on katı kadar çağırır. Yani on katı Kadar çağırmıştı. Yani bu kadar aday mülakata girmişti. E, burada değerli dostlar üç bin iki yüz elli kişinin kayıt kabul yapması, aynı zamanda bakın burada e, bu adaylardan kayıt kabul yapmayanların yerine de yedekten çağırma durumu var. İşte bu bu şekilde, şu şekilde duruyor. Özellikle de ilk bir iki hafta içerisinde e, bu kayıt yapan e, yap, yapamayan adayların yerine ve aynı zamanda sağlık, e, genel sağlık e, süreci oluyor. İşte bekçi olur ya da olamaz gibi sağlıktan e, elen e, bekçi, bekçi olamaz kararı sağlıktan elenen adaylar da oluyor. Bundan dolayı değerli dostlar e, yedekten adaylar çağrılıyor ve ka-, e, kayıtları yapılıyor yedekten e, çağrılan adayların. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Bunu da buradan sizlere belirtmiş olalım değerli dostlar. Şimdi adayların bir de özellikle şu şekilde bir soruları vardı. Bu e, yine önemli bir e, konu bence değerli dostlar. İşte e, hocam e, kadın bekçi alımı olacak mı yeni yılda? E, biliyorsunuz e, yeni yıla da az kaldı. Yeni yılda değerli dostlarım şu an için e, bir düzenleme yok. Ama bakın ben her e, videomda söyledim. E, her canlı yayında belirttim e, ve belirtmeye de devam ediyorum. Özellikle bekçilik konusu geçtiği için. E, kadın e, polis var, kadın jandarma var, kadın astsubay var, kadın subay var. Neden kadın bekçi e, olmasın? Kesinlikle e, kadın adaylarında bakın, kadın adaylarında bekçi olmasına ben buradan canı gönülden istiyorum değerli dostlarım. Yani kadın e, adaylarında kesinlikle bu meslek dalında e, e, yer alması gerektiğini ben düşünüyorum değerli dostlarım. E, umarım inşallah devlet e, e, yetkililerimiz, devlet görevlilerimiz, İçişleri Bakanlığımız e, ve Polis Akademimiz bu konuyla ilgili e, bence gerekli adımları atıp e, kısa süre içerisinde bekçi kadrosuna e, kadın adaylarımızın da dahil e, olması gerektiğini e, bir kez daha ben buradan belirtiyorum. Yine e, sizler de yani kadın, e, bir kadın adaylarımızdan da bekçi olmak isteyenler de mutlaka bu süreçle ilgili gündem oluşması. Çünkü bir şeyin gündem olması gerekiyor. Yani talep edilmesi gerekiyor ki bu konuyla ilgili çalışmalar olsun değerli dostlarım. Bunu da buradan sizlere e, belirtmiş olayım. İnşallah e, bu konuda çok ge-, gecikmeden e, bu konuyla ilgili de yani kadın bekçi alımıyla da ilgili de e, çalışmalar kısa süre içerisinde yapılır. Ben de sürecin hem takipçisiyim hem de destekçisiyim. Bunu da bir kez daha buradan belirtmiş olayım değerli dostlarım. Ee, burada videonun e, sonuna gelmiş e, bulunuyoruz değerli dostlar. Lütfen süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın diyorum. E, her şey gönlünüzce olsun diyorum değerli dostlarım. Hoşça kalın.